Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Muhammed, soyadım Bulut. Bulut Royal Otel İsa Bulut babam tarafından bir yıl önce kuruldu.
Şahane bir yıldır burada hizmet vermekte. Şahane bir konseptimiz var. İçeride her şey bulunmakta. Dört yıldızlı tabii ki bir işletme olarak faaliyet gösteriyorsunuz. Peki bizleri biraz tanıtabilir misiniz?
Tabii otelimizin içerisinde e, havuz, hamam, sauna, spor salonu gibi faaliyetler mevcut. İçerisinde spamız var. E, odalarımız yüz elli altı tane oda- odamız var. E, içerisinde kral suite'imiz, balayı suite'imiz ve standart odalarımız şeklinde ayrılıyor.
Peki güzel bir başarı söz konusu. Sektöre güzel bir giriş yapmışız. Aslında ciddi bir adım atmışız. İleri yönelik burayla ilgili neler planlıyoruz?
Tabii ileriye yönelik olaraktan Urfa'da başka yerlerde de hizmet vermeyi düşünüyoruz veya Türkiye geneli açılmayı da düşünüyoruz.
Hı hı.
Ve bunun yanında e, aquapark ve profesyonel restoran e, olarak bir çalışmamız var.
Hı hı. Güzel projeler, hedefler var öyleyse.
Aynen o şekilde olacak.
Peki aquaparkımız ne zaman, büyük restorantımız ne zaman faaliyete geçecek?
Önümüzdeki yaz faaliyete geçmeyi düşünüyoruz.
Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz aslında burada ee, ve aranılan, istenilen talepleri doğrultusunda kendimizi şekillendiriyoruz.
Aynen o şekilde.
Neden siz peki? İnsanlar neden sizi tercih etmeli? Ee, burada böyle büyük bir açık mı vardı?
Yani Urfa'da otel konusunda bayağı bir açık vardı.
Hı hı.
Ondan önce zaten biz de hizmet sektöründe çalıştığımız için daha önceden bizim düğün salonlarımız vardı.
Hı hı.
Yani sürekli hizmet sektöründeydik. Ondan dolayı hemen giriş yapmaya karar verdik.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, sektöründe başarılı bir işletmemizden seslendik sizlere. Şimdi söz merkezde.